Daha yakın olmaya çalışıyor. Çift çizgili takım atıyor. Elinde çift çizgi olması lazım. Çok güzel. Evet, şimdi diğer takım attı. Çok güzel.
Hadi saniye.
Evet, devam ediyoruz.
En yakın benim hocam.
Çok
Kedi var, kedi. Sırayla onlar şey iki puan aldılar ya.
Çok güzel. Evet. Harika. Evet, güzel. Evet. Şimdi diğer takım atıyor. Evet.
Tamam, ortak suyumuz.
Tamam. Ya görüştü yani şimdi görüştü değil mi öğrenci işlerinden?
Leyla güzel. Varmış, haberimiz yok. Bak bak.
Evet.
Kalemi yan tutuyor. Oo, bu.
Biz seksen yaş üstü kadınlara yönelik bu etkinliği yapıyoruz. Çünkü sosyal izolasyonun farkındayız. O yaş grubunun böyle evlerinde beklediğini, çok fazla sosyal hayata katılamadığını biliyoruz. Bu yüzden onlara çeşitli etkinlikler olan et, bu seksenler etkinliğini düzenliyoruz. Evlerinden alıyoruz onları. Muhtarlar aracılığıyla servis hizmeti de sağlıyoruz. İşte hem fiziksel hem motor becerilerini geliştirecek, hafızalarına iyi gelecek etkinlikler düzenliyoruz burada. Satranç oynatıyoruz, Jenga oynuyoruz birlikte, taş boyama etkinliği yapıyoruz, mandala yapıyoruz, işte bocce gibi sporlarımız var ve işte sağlıklı spor etkinlikleri yapıyoruz. Hem fiziksel hem zihinsel sağlıkları için hem de sosyal hayata katılıp birbirleriyle etkileşime girmeleri için bugün burada bu etkinliği düzenliyoruz. Her çarşamba günü yapıyoruz bu etkinliği. Yaklaşık altı aydır devam ettiğimiz bir etkinlik. Bundan sonra da her çarşamba bu etkinliği yapmaya devam edeceğiz. Yani yaşından ötürü artık böyle ölüme yakın olduğunu düşünen ve bu konuda üzülen yaşlı bireylerle çok karşılaştık ve onların gerçekten işte konuşma ihtiyacını, paylaşma ihtiyacını, insanlara temas etme ihtiyacını gördük.
Bu yüzden yaptık bunu. Hepsi çok mutlu oluyor. Hepsinden teşekkürler alıyoruz. Gençleştiklerini, daha iyi hissettiklerini, daha sağlıklı olduklarını söylüyorlar. üç dört etkinliğimize gelen işte kadın bireyleri gözlemlediğimizde daha dinç görüyoruz onları. Daha mutlular şu anda.
Valla ben Büyükşehir'in bütün etkinliklerine katılıyorum. Yani her türlü destekliyorum, her türlü etkinliğine de katılıyorum. Çok beğendik. Çok güzeldi. Çocukluğumuzu hatırladık. E, oyunu hatırladık. Biz oyunla büyüdük. Çocukluğumdan beri böyle sokak oyunlarına, şey oyunlarına alışıkız, oynadım. Bugün de onu hatırladım, çocukluğumu hatırladım. Biz oyunla büyüdük.
Beş yıldır e, Özgecan Barış Meydanı'nda belediyemizin bize sunduğu güzel bir hizmet, sabah sporlarına katılıyorum. Çok memnunuz. Belediyenin vermiş olduğu hizmetleri, her türlü hizmetlere katılmaya çalışıyoruz. Hizmet. Ha, bu tür etkinliğe ilk defa katılıyorum. Çocukken yaptığım, böyle defterlerimin kenarına yaptığım kenar süsleri gibi geldi. Ben de çocukluğuma döndüm. Demek ki belli bir yaştan sonra arada bir geçmişi hatırlatmak gerekiyor.
Ben yedi sekiz senedir buradayım. Bana çok iyi bakıyorlar. Allah razı olsun. Başkanımız her türlü eksiğimizi gönderiyor. Bak o hastalıktan bütün o elimizde şey yaptığımız kolonyamızı, şunu bunu, maskemizi, şunu bunu, her şeyimizi gönderdi. Bu etkinlikler de çok güzel. Her zaman böyle olsa içeriden bunaldım, çok kötüydüm. Çağırdılar bugün, Allah razı olsun. Başkanımda da, getirip götürenlerde de, sizlerde de, ilgilenenler insanlarda da Allah razı olsun. Hepinizde razıyım.
Ay çok güzel, harika. Böyle kendini yeniliyorsun ve rahatlıyorsun ve daha güzel şeylerin olacağını tahmin edebiliyorum. Emekli oldum, bundan sonra canı gönülden her şeyine koşturacağım.
İlk defa katılıyorum arkadaşımın sayesinde. Kafa dağıttı, iyi oldu. Evdeki işlerimizi unuttuk. <laughs> İyi, hoşuma gitti yani, katılırım bundan sonra. Benim için de değişiklik oldu, evet.
İlk defa katılıyorum. Çok güzel, çok eğlenceliydi. Çok güzel oldu. Sinirimiz, stresimiz gitti yani. Çok güzel, mutlu olduk.
Etkinliklere katılıyoruz, sporda olsun. Buraya ilk defa geliyorum ama çok güzel, hoşuma gitti. Çok güzel, vallahi bizim için çok güzel oldu, bayanlar için.